Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört Kasım ayı içinde astrolojik haritanın bize verdiği bilgilerle yeni ayın burçlar üzerindeki etkilerini yorumlamak üzere videoma başlayabilirim. Yeni ay bir Kasım'da gerçekleşecek ve Akrep Burcu'nda gerçekleşecek. Burçlar üzerinde ise derinlemesine dönüşüm, yenilenme ve kendini keşfetme enerjisini taşıyacaktır Akrep Burcu'ndaki yeni ay. Her burç bu enerjiyi farklı alanlarda deneyimleyebilir ve etkisi yaklaşık bir ayda sürebilir. Koç burcu ile başlamam gerekirse bu yeni ay Koç burçları için finansal meselelerde yeni başlangıçlar getirecek. Borçlar, yatırımlar ve miras gibi konularda bir yenilenme söz konusu olabilir. Ortak finansal planlar yaparken derin araştırmalar yapmak ve gizli kalmış bilgileri açığa çıkarmak koçlar için bu ay faydalı olabilir. Boğa burcu için ise Akrep burcundaki yeni ay boğa burçları için ilişkilerde bir yenilenme zamanını getirecektir. Romantik olsun, iş ortaklıkları şeklinde olsun dönüştürücü etkiler devrede olacak. Mevcut ilişkileri derinleştirip yenilemek veya eski ilişki kalıplarını bırakmak bu ay boğa burçları için mümkün olabilir. İkizler burcu ise İkizler burçlarının bu yeni aydaki karşılığı günlük rutin, sağlık ve çalışma alanında bir değişim ve yenilenme getirebilir. Sağlık konularında yenilik yapmak, yeni bir çalışma düzenine geçmek veya günlük alışkanlıkları gözden geçirmek için de ideal bir ay olacaktır İkizler burçları için Kasım ayı. Ardından Yengeç burcu. Yengeç burçları için Akrep yeni ayı yaratıcı projeler, aşk ve çocuklarla ilgili konularda yenilikleri ve derinlemesine değişimleri sunacaktır. Yeni bir hobiye başlamak, romantik ilişkilerde değişim yaşamak ya da yaratıcı döne-, yönlerini geliştirmek isteyen yengeçler için bu ay iyi ve verimli bir dönem olacaktır diyebilirim. Ve Aslan Burcu. Aslan burçları bu yeni ayda ev, aile ve yerleşimle ilgili konularda yenilikler yapabilir. Ev değişikliği, ev içi düzenlemeler veya aile içindeki sorunların çözümü gündeme gelebilir. Özellikle geçmişten gelen ailevi meseleleri çözmek için bu yeni ay Aslan burçlarına çok iyi bir fırsat sunacaktır. Ve Başak Burcu. Başak Burçları için bu yeni ay iletişim, eğitim ve yakın çevreyle ilişkiler alanında yenilikler getirecektir. Yeni bir eğitim almak, sosyal çevrede değişiklik yapmak veya önemli bir konuda derinlemesine araştırmalar yapmak için güzel ve oldukça verimli bir zaman olacaktır iki bin yirmi dört Kasım ayı. Buna dikkat edilmeli.
Terazi burçları ise bu yeni ayda finansal güvenlik, gelir kaynakları ve değerler konusunda yenilikler ve değişimler yaşayabilirler. Gelir arttırma yöntemleri, yeni yatırımlar veya maddi güvence oluşturma gibi konulara odaklanabilirler. Akrep burçları ise bu yeni ayda akrep burçları kişisel yenilenme ve imaj değişimi anlamına geldiğinden, ki Akrep burcuna gerçekleşecek olduğu için yeni ay, kendi kimliklerini yeniden tanımlamak, kişisel projelere odaklanmak ve kendilerini dönüştürmek isteyen akrepler için güçlü bir dönem olacak Kasım iki bin yirmi dört. İçsel güçlerinize ulaşmak ve derin bir dönüşüm yaşamak bu ay sizin için oldukça olumlu ve mümkün olacaktır. Ve Yay burcu. Bu yeni ay yay burçları için bilinçaltı, gizli düşmanlar ve geçmiş meselelerle yüzleşme zamanı olacaktır. Meditasyon, ruhsal çalışmalar veya içsel temizlik yaparken farkındalığı arttırabilir, eski yüklerden kurtulabilmek için de ideal bir dönem olacaktır sizlere. Oğlak burçları için ise yeni ay sosyal çevre, arkadaş grupları ve gelecekle ilgili hedefler alanında yenilikler getirecektir Oğlak burçlarına bu ay. Yeni sosyal bağlantılar kurmak, grup çalışmaları yapmak veya geleceğe dair umutları gözden geçirebileceğiniz en uygun zaman dilimi olacaktır. Kova burcu için ise Akrep yeni ayı kariyer ve toplum içindeki statü alanında dönüşüm enerjisini getirecektir. Mesleki olarak yeni bir başlangıç yapmak, otorite figürleriyle olan ilişkilerinizi gözden geçirmek veya toplumda kendinizi yeniden tanımlamak isteyebilirsiniz. Bu yöndeki atacak olduğunuz cesaretli olan adımlarınsa karşılığını ay içerisinde karşılığını bulabileceksiniz. Ve balık burçları için ise balık burçlarında bu yeni ay eğitim, seyahat ve dünya görüşlerini etkileyen konularda yenilikler sunacaktır. Yeni bir felsefe benimsemek, yurt dışı bağlantılı işlerde gelişim sağlamak veya kendinizi ruhsal olarak dönüştürme adına önemli bir dönem içerisine girmiş olacaksınız diyebilirim. Ve sonuç olarak her burç bu akrep yeni ayı sayesinde hayatında uzun vadedir istenilen ama gerçekleştirilememiş olan dönüşüm, yenilik ve derinlik kazanabilecek yönde adımlar atabilecektir. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese çok iyi bir ay diliyorum. Hoşça kalın.